Kaç ayda? Bir ayda.
Ne bileyim. Eylül.
Bir ay. Yani e, senede on iki ay var.
Tüm aylarda.
on iki.
Bir ayda. Ee, Şubat, Şubat'ta var. Yani on iki ayda bir var.
Mart ayında bir tek yirmi sekiz gün çek, şey, Şubat ayında yirmi sekiz gün çekilmesi lazım diye biliyorum.
Bir ay. Şubat.
Şubat.
on iki ayın içinde yirmi sekiz gün var.
Her her ayda.
Şubat. Benim bilgim yok. Yani bilmiyorum.
Bir ayda vardır ha.
Ben bunu anladım da çözemiyorum şu an.
Üç ay, dört ay. Hepsinde.
Tüm aylarda, tüm aylarda yirmi sekiz gün var. yirmi sekizinci gün.
Evet.
Evet, tüm aylarda var.
Şubat'ta oluyor yirmi sekiz gün. Bir ayda.
on iki ayda bir diye biliyorum Şubat. on ayda bir. Bir ayda bir. <laughs> Sen benim psikolojimi bozdun. <laughs> Bir senede. Bir senede bir ay.
Şubat, Mart. Şubat olması lazım ama. Şubat değilse Mart olması lazım o zaman.
Bir ayda. Her ayda on iki ay. on iki ayda yirmi sekiz gün var.
Hepsi.
Hepsi.
Bir ayda, on iki ayda.
Bir ayda.
Eylül, Eylül'de var.
Şubat değilse Şubat olması lazım. Mayıs'ta değil. Mayıs'tır o zaman.
Ben rastgele vurayım o zaman. Hiçbir ayda yoktur bence öyle bir şey. O da değil. Var mı? Ben bilmiyorum. Temmuz mu?
Her ayda var abi ya.
Aha.